En güzel konservede üzüm yaprağı nasıl yapılır? Bu şekilde yapraklarımızı güzelce topladık. Tek tek şöyle gene güzelce istif yapacağız. Ondan sonraki aşamaları göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şu şekilde güzelce istifimizi yaptık. Kaynayan suyumuzun içine şöyle tuzumuzu atıyoruz. Şu şekilde içine koyup sadece şöyle artıını üstüne çeviriyoruz yapraklarımızı. Hemen alıyoruz. Şöyle güzelce şişemizin içine koyuyoruz. İyice bastırıyoruz hava almayacak şekilde ve kendi suyundan, şöyle kaynayan suyundan üzerine suyumuz çıkacak kadar şöyle yapıyoruz. Kapağımızla birlikte şu, şöyle güzelce kapatacağız. Yapraklarımızı bu şekilde yapıyorum. Asla bir yıl bile dursa kesinlikle bozulmuyor. Konserve şeklinde kapakları tutmuş oluyor. Sizlerin de yapıp denemesini tavsiye ederim. Yiyenlere afiyet olsun.